Demirel. Buyurunuz.
Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri tekrar teşekkür ediyorum söz hakkı verdiğiniz için. Tabii bakan sırasında Sayın Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı yok. Sayın Sağlık Bakanı'nı görünce ben biraz engelli konusuna değinelim istedim.
Azıcık kürsünün açabilir misiniz sesini? Evet, buyurun Sayın Demirel.
Engelli öğrencilerin, engelli vatandaşlarımızın, öğrenci demek de doğru değil, sınavlara nasıl girdiğini hiç tanıklık edeniniz var mı bilmiyorum. Ben hekim olmaktan öte bir insan olarak, vicdani olarak bunun bir gözlemlenmesini herkesten talep ediyorum. Hani hukuk fakültesine gidenlere derler ya, bir gün gözetimde kalırsan daha iyi öğrenirsin diye. Biz hekimlerde bir kere hastalanırsak hasta psikolojisini daha iyi öğreniyoruz. Engellilerin nasıl bu ÖSYM sınavlarına girdiğini görürseniz, onların bu sınavlar için farklı ne tür haklar elde etmesi gerektiğini algılayabilirsiniz. Ama bir durum var ki çok legal. ÖSYM'nin kılavuzunda yazıyor. Şu üniversitelerin, şu fakültelerine, şu bölümlerine engelli öğrenciler başvuramaz. Tabii ki bazı handikaplı bölümler olabilir, başvuramazlar. Ama kılavuzda yazmadığı halde üniversitelerin veya ilgili fakültelerin rezerv koyduğu bazı öğrenciler oluyor. Bunlar zaman zaman basına da yansıyor. Ben hem Sayın Sağlık Bakanı'ndan, hem Milli Eğitim Bakanı'ndan, hem Sayın Aile ve Sosyal Politika Bakanı'ndan bu konuya üçlü bir komisyonla veya daha farklı katılması gereken kimler var ise ÖSYM ile de bir işbirliği yaparak bu konudaki sıkıntıları giderebilmek adına bir çalışma yapmalarını parti grubum adına rica ediyorum. Evet, ÖSYM'de sınava giren bir mesela görme engelli öğrenci yalnızca 20 dakika veya bazen yarım saat sanıyorum ek süre veriliyor. Gözlerinizi kapatın ve bir önergenin şurada size okunduğunu düşünün. Herhangi bir önergenin, mesela az sonraki işte 117, 118. önergenin. Ne anladığınızı bir test edin. Sonra da size çoktan seçmeli birkaç soru sorulsun. Şurada ki mi vardı, V mi vardı veya mı vardı diye. Bu tanınan 20 ya da 30 dakikalar neye çözüm getiriyor iyice bir anlayabiliriz herhalde. Ya da işitme engelli bir öğrencinin girdiği bir sınavı düşünün. Dolayısıyla üniversite sınavına başta girmekte olan engelli öğrencilerin çok ciddi sıkıntıları var. ÖSYM kılavuzunda yazılanların dışında inisiyatif kullanan üniversiteleri bu konuda hükümet bir çalışma yaparak bilgilendirmeli. Engelli öğrenciden korkmamaları, kaygı duymamaları gerekiyor. Mesela bir konservatuvar öğrencisinin basına da yansıyan bir öyküsü var. Ben daha sonra kendisiyle bir telefon görüşmesi de yaptım. Kılavuzda yazmamasına rağmen Bir üniversite kabul etmiyor. Bizim diyor hiç engelli öğrencimiz yok, sizi biz konservatuvara alamayız. Ama Karadeniz Teknik Üniversitesi'ndeki öğretim üyeleri diyorlar ki bizim bugüne kadar hiç böyle bir öğrencimiz olmadı. Ama sizinle beraber bir ilki yaşayıp birlikte bu işi halledebilirsek biz sizin öğrencimiz olmanızdan memnun oluruz diyorlar. Ve öğrencimiz Karadeniz Teknik Üniversitesi'ne başlıyor. Öğretim üyelerinin ve kendisinin yaptıkları mücadele, öğrenme konusundaki azimleri, birlikte sorunları aşma çabalarıyla şu anda son derece başarılı bir öğrenci. Dolayısıyla ÖSYM kılavuzunda engellilerin tercih etmemesi belirtilen okulların dışında üniversite yönetimlerinin, fakülte yönetimlerinin, yüksekokul yönetimlerinin kendi iradeleriyle ve hiçbir gerekçe göstermeksizin biz okulumuza engelli öğrenci alamayız dedikleri kurumlarla ilgili üst düzeyde bir bilgilendirme, bir paylaşım, bir farkındalığın yaratılması gerekiyor. Ve Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nı genelinde içeren bu yasa tasarısıyla da biliyorsunuz engellerle ilgili taşıtlarla ilgili erişim konusunda 2018'e öteleyen bir düzenleme var. Oysa bu ötelemelerden öte yakına çekilmesi gereken durumlar var. Mesela engellilerin emeklilik meseleleri, engellilerin yıllık izin meseleleri, engellilerin pek çok haklarıyla ilgili ihlal edilen durumlar var, eşitliksiz durumlar var. Ben hem Sağlık Bakanı burada oturduğu için kendilerinden hem de mesai arkadaşları olması itibariyle paylaşırlarsa Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı'ndan bu konularda yapabilecekleri çalışmalara parti grubumuz adına destek vereceğimizi buradan söylüyorum. Çünkü bu hepimizin sorunu, bizler hepimiz bu milletin vatandaşlarıyız. Bu sorunu birlikte baş etmek zorundayız. Engelliler adına yapılabilecek her tür düzenlemeye Milliyetçi Hareket Partisi olarak destek vereceğimizi belirtiyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim.